Selam arkadaşlar. Yaz geldi, içimiz kıpır kıpır değil mi? Kolyemin güzelliğine bakın. Neyse, hemen konumuza geçiyorum. Tam bir yaz kolyesi diye göstermek istemiştim de. Evet arkadaşlar, bugünün konusu oturduğumuz yerden seyahat ediyoruz. Nasıl mı? Gözde bize sorular soracak ve biz kişiliğimize göre hangi ülkeye gitmeliyiz'i bulacağız. Başlayalım.
Evet, ilk sorudan başlıyorum o zaman.
Evet.
Bir sabah uyandığında en çok ne yapmayı istersin? A. Sessiz bir kafede kitap okumak. B. Müzik eşliğinde yürüyüş yapmak. C. Yeni yerler keşfetmek. D. Bir sokak festivaline dalmak.
Ya ben müzik eşliğinde yürüyüş yapmak isterim. Bu hangi şıktı? Bunları hangisi çoksa o şehir çıkacak, değil mi?
Evet.
Tamam.
Şıklarınızı not etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet. Hı. Heyecanlandım.
İkinci sorumuz. Sosyal ortamda nasılsın? A. Sessiz ama derin sohbetleri severim. B. Arkadaş ortamında rahat, yabancılara biraz mesafeli. C. Herkesle kolay kaynaşırım. D. Enerjiyim, kalabalıklar bana iyi gelir.
Şimdi arkadaşlar aslında bu gittiğim yere göre ve oradaki ortama göre değişiyor. Aslında her şık diyebilirim ben. Onu nasıl yapacağız? Hepsi diye bir şık yok mu?
<laughs> Maalesef arasından seçeceğiz.
Hmm. <clears throat> Yani kendi arkadaşlarımın arasında şıkları bir daha. <laughs>
Rahatım ama yabancılara biraz mesafeliyim mi?
Evet, böyleyim. Hani rahatım ama ilk tanıdığım insanlara karşı gayet de soğuğum. Ama bu gittiğim yere göre de değişiyor işte. Bir an arkadaşlık da kurabiliyorum. Moduma da bağlı. B neydi?
Bu B'ydi. O zaman D enerjiyim, kalabalıklar bana iyi gelir.
Heh.
İkisi arasında kaldın mı?
Hayır, çok sevmem. Bazen çok sevmem.
Herkesle kolay kaynaşırım da değil.
Diğeri.
Sessiz ama derin sohbetleri severim. Çok sakin ama.
Evet.
Çok senlik de değil. Enerjiksin de.
Ama en tat aldığımda o, biliyor musun?
O zaman A mı diyoruz?
Yok, çok şey olacak o. B diyorum.
Tamam. Buna da B dedik. Sen galiba B çoğunlukta. Yani 5'te 2B oldu şu anda. Üçüncü soru. Tatil deyince aklına ne geliyor? A.
Hmm.
Tarih ve sanat. B. Doğa ve huzur. C. Sokaklar, kaybolmak, spontane anlar. D. Eğlence, gece hayatı, canlılık.
Şimdi D ile C arasında kaldım ben bu sefer. O gittiğim hani sürekli o arkadaş grubum varsa D ama tek başıma bir tatilse C.
O zaman C mi diyelim?
C diyorum.
C dedik. Soru 4'ten devam ediyoruz. Hangi özellik seni en iyi tanımlar?
Hı.
A. Duygusal ve yaratıcı. B. Sakin ve gözlemci. C. Meraklı ve özgür ruhlu. D. Cesur ve enerjik.
<laughs> Hepsi de ama en yakın gelen C'yi bir daha okur musun?
Hepsi. <laughs> C. Meraklı ve özgür ruhlu.
Evet, bu.
C diyoruz.
Yani ben bir hayvan olsaydım bence kendimi sokak köpeğine benzetiyorum. Yani çok gezmiyorum aslında ama bilmiyorum ya. Gezmeyi çok seviyorum. Çok şey hep arada kaldım ya. Evet.
Soru 5'ten devam ediyorum.
Evet.
Son sorumuz, hayat mottolarından birini seç.
Hmm.
A. Az ama öz. B. Doğayla uyum içinde yaşa. C. Hayat keşfedilmek içindir.
Evet.
D. Anı yaşa. Az ama öz. Doğayla uyum içinde yaşa.
Az ama öz olarak doğayla karmanlaşarak <laughs> hayat keşfedilmeye değer olarak çok anda değilim.
Hayat keşfedilmek için anı yaşa. Yine hepsi
ABC'de kaldım. En yakın geleni seçeceğim. Ya doğayı çok seviyorum. Doğa anayı çok seviyorum böyle. Hani ne ekiyorsan onu veriyor ya sana mesela. O toprak çok önemli ama hani bu gezme olarak falan düşününce yani keşfedilmeyi değer diye düşünüyorum. Kendime bir geziye gitmiş bulunca oraya da gidelim. Hani bunu da gidelim. Yani meraklı bir yapıdayım yani. Hani şurasındaki falan öyleyim. C o zaman.
hayat keşfedilmek için.
Keşfedilmek. Bence de keşfedilmek için. Bence insanlar üretmeye ve keşfetmeye geldiklerini düşünüyorum dünyaya.
Çoğunlukla C cevabı verdin.
Evet, neresiyim?
O zaman açıklıyorum.
Nereye gitmeliyim?
Düdüm düdüm. Amsterdam, Hollanda çıktı arkadaşlar. <laughs> Özgürlüğüne düşkünsün. Yeni yerler görmek, spontane olmak senin doğanda var. Amsterdam'ın yaratıcı ve özgür atmosferi sana çok iyi gelecek.
Wow.
O zaman hemen Sevilay'ı Amsterdam'a yolluyoruz.
Ben ışınlanıyorum.
<laughs>
Evet, gezi rotalarımızda o zaman bunu alıyoruz.
Aynen öyle.
Not alıyoruz.
Peki arkadaşlar, size en çok hangi şık çıktı?
Planlansın.
Onu yorumlara yazın. En çok hangi şehir çıkmış görelim. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bildirimleri açın arkadaşlar. Şey yapalım. İşte yorumlarda ABC en çok sizin ne çıktıysa ABC'de yazın, orada konuşalım. Siz hangi şehirsiniz? Nereye gitmelisiniz? Yorumlarda. Görüşürüz.